Merhabalar, Dünya İnsani Yardım Zirvesi'ndeyiz ve konuğumuz e, Facebook'tan e, kamu politikaları sorumlusu Nilay Erdem. E, kendisiyle birlikte Facebook'un özellikle insani yardım ve sosyal fayda konusunda yaptığı çalışmalarla ilgili e, bilgi alacağız. Facebook olarak e, insani yardım konusunda sosyal fayda için ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? Burada da standınız var.
Evet, e, aslında ben hani anlatmayayım, burada göstereyim isterseniz neler var. Çünkü aslında burada yapılan çalışmaların hepsinin küçük küçük şeyleri var. Şimdi bu e, bildiğiniz gibi şey, bizim virtual reality, sanal gerçeklik ürünü olan Gear V R. Burada bunu taktığınız zaman şeyi görüyorsunuz. E, Ürdün'deki bu seksen dört bin Suriyeli e, mültecinin yaşadığı bir kampta on iki yaşındaki bir kızın bütün hayatının e, videoya çekilmiş ve onu burada hem kulaklığı takıp hem de videoyu şey yapıp e, izlerken aslında görebiliyorsunuz. Yani bir sanal gerçeklik ortamında o kızın aslında günlük hayatını görüp bir anlamda bir mültecinin bir kampta neler yaşadığını aslında çok yakından ve içinizden hissederek gözlemleyebiliyorsunuz. Böyle aslında e, beni de çok e, sevindiren bir şey. Türkiye'den üç tane hikaye var. Türkiye'deki insanların Facebook'u kullanarak nasıl e, ihtiyaç durumunda olan insanlara fayda sağlamak için bir araya geldiklerini ve çalıştıklarını anlatan üç tane video. İlki e, şey, e, hasta çocukların aslında dileklerini yerine getiren Peter Panlar Cemiyeti. E, onların hikayesini anlatıyor. Çok güzel bir hikaye aslında. İkincisi Didim'de e, daha çok İngilizlerden oluşan e, ve Didim'e yerleşmiş olan e, kişilerin Suriyeli mültecilere nasıl yardım topladıklarını, bir Facebook grubu üzerinden nasıl yardım topladıklarını anlatıyor. Üçüncü hikaye de e, bu Ankara'daki e, patlamadan sonra yine nasıl Facebook'ta bir grup üzerinden yardım toplandığını anlatan bir hikaye. Ben izleyince ağladım.
Facebook'un e, yeni başlayan bir özelliği de canlı yayın özelliği. Burada da Dünya İnsani Yardım Zirvesi'nde de canlı yayınlar yapılıyor bu konuda.
Evet, canlı yayın aslında kullanıcının çok e, istediği bir şey, çok da e, şey ilgi gören bir şey. E, siz Facebook e, sayfanız üzerinden e, o anki şeyi, e, o an ne çekmek istiyorsanız onu canlı olarak çekip yayınlayabiliyorsunuz. Daha sonra da o video olarak sizin e, sayfanızda kalıyor. Biz de istedik ki burada live'ı e, insanlar yapıp aslında e, Dünya İnsani Zirvesi ile ilgili ve onun kapsadığı konularla ilgili mesajlar verebilsinler. Burada yapılan live'lar da şeyde e, Dünya İnsani Zirvesi'nin Facebook sayfası üzerinden yayınlanıyor. İntihar Ee, önleme hatlarını Facebook kullanıcılarının erişmesini sağlayan ve böyle bir ihtimal olması halinde sizin arkadaşlar olarak diyelim bir paylaşımda bulundu kullanıcı ve siz de e, böyle bir tehlike sezdiniz, bunu haber verebiliyorsunuz. Daha sonra da o kullanıcıya hani bununla ilgili hem çeşitli önerilerde bulunuluyor, hem e, belli bu intiharı önlemeyle ilgili hatlara yönlendiriliyor. Ülkemizde e, böyle spesifik bir hat yok ama e, daha genel bir hatta yönlendiriyoruz. Bu e, Türkiye'de maalesef iki kere kullandığımız safety check, yani güvenlik durumu kontrolü. Bu e, hem doğal afetlerde hem de daha sonra terör saldırılarında da kullanıldı. Kişilerin sevdiklerine Facebook üzerinden güvende olduklarını bildirebilmelerini sağlayan bir ürün. Ee, çok da güzel geri dönüşler aldık. Ankara'daki iki patlamada açıldı Safety Check. Ee, o da aslında çünkü siz böyle bir atak olduğu zaman e, bir anda herkese ulaşamayabiliyorsunuz. Ama buradan güvenlik durumu kontrolüne girdiğiniz zaman kim güvende olduğunu görüp aslında bir anlamda içiniz rahatlayabiliyor. Bu da öyle bir şey. Facebook'taki bir kullanıcının vefat etmesi durumunda e, hesabını ne yapacağımız sorusuyla ilgili bir şey. Legacy Contact. Burada siz bir Facebook kullanıcısı olarak e, vefat durumunda hesabınızın kimin tarafından kontrol edilmesini istediğinizi bildirebiliyorsunuz. Tabii o kişi aslında sizmiş gibi mesaj atıp paylaşımda bulunamıyor ama şey yapabiliyor. Ee, hani sizin haber kaynağınıza tek bir post yapabiliyor. Onun dışında arkadaş teklifi gelirse onlarla ilgili cevap verebiliyor ve profil resminizi update edebiliyor. Bir de biliyorsunuz zaten Facebook kullanıcıları e, vefat ettiklerinde memorialization diye bir şey var. Yani Facebook'ta böylece e, sevdiklerinin e, ölen kişi hakkında duygularını paylaşmalarını sağlıyor. O sayfa orada duruyor. Sayfada yeni paylaşım yapılmıyor ama başkaları gelip onun e, timeline'ına yazılar yazarak aslında duygularını paylaşabiliyorlar. Bu da onunla ilgili bir ürün. Facebook'un e, aslında misyonu şey, dünyayı daha açık ve bağlantılı hale getirmek ve herkese paylaşma gücü vermek. Internet nokta org belki duymuşsunuzdur. Da aslında bu amaçla ilgili çalışan bir ürün. Yani dünyada internete ulaşamayan milyonlarca insan var. O insanların internete ulaşması için aslında bir sürü küçük farklı projeden oluşan bir proje grubu gibi bir şey. Free Basics de e, dünyanın farklı yerlerinde uygulanan e, telekomünikasyon şirketleriyle işbirliği halinde yapılan bir e, ürün. E, Free Basics adı üstünde. E, siz e, internet üzerindeki işte ne bileyim sağlıkla ilgili, e, sporla ilgili, e, temel ihtiyaçlarla ilgili e, içeriklere, bunlar yerel içerikler de olabiliyor, e, herhangi bir ücret ödemeden ulaşabiliyorsunuz.